Sorumuz sıvı çözeltilerden geldi. Belli bir sıcaklıkta hazırlanan magnezyum sülfat sulu çözeltisinin molal derişimi 5/3'tür. Buna göre bu çözeltide magnezyum sülfatın derişimi kütlece yüzde kaçtır denilmiş. Arkadaşlar molalitenin formülünü hatırlayalım. Molalite çözünen mol bölü çözücü kilogramıydı. Bakın burası çok önemli. Kilogram ifadesi çözücüye ait olacak. Burada çözeltimizin miktarından bahsedilmemiş. O halde biz değer vererek sorunun çözümünü yapalım. Diyelim ki elimizde 1 kilogram çözücüsü bulunan bir magnezyum sülfat olsun. Yani 1000 gram su içeren bir magnezyum sülfat çözeltisi olsun. Molalite değerimiz 5/3 olarak bize verilmiş. Buradan çözünen molüyle ilgili yorum yapacak olursak içler dışlar çarpımı yaptığımızda 1000 gram su içeren çözelti 5/3 mol magnezyum sülfat içeriyor yorumunu yapabiliriz. Şimdi mol formülünden 5/3 mol magnezyum sülfatın kütlesini bulalım. Bunu neden yapıyoruz? Kütlece yüzde derişim dediğimiz ifade çözünen kütlesi gram cinsinden bölü çözelti kütlesiydi. Yine gram cinsinden. Bir de çarpı yüzümüz vardı. Dolayısıyla bize çözünen kütlesi lazım. O halde mol formülünden çözünen kütlesini bulacağım. Hatta isterseniz oran orantı yapalım. Bakın magnezyum sülfatın mol ağırlığı verilmiş. 1 molü 120 gram ise magnezyum sülfat için 5/3 molü kaç gramdır diyoruz. Magnezyum sülfat için bu yorum yaptık. 5/3 ile 120'yi çarparsak buradan 200 gram elimizde 1000 gram suda çözülmüş magnezyum sülfat vardır diyebiliriz. Şimdi formülün yerine yazalım. Çözünen kütlesini 200 gram bulduk. Bölü kütlece yüzde derişimde payda da arkadaşlar çözelti kütlesi var. Yani çözücü artı çözünen. Bakın çözücü kütlesini 1000 gram su olarak almıştık. Çözünen kütlemizde 200 gram magnezyum sülfat. O halde çözelti kütlesi 1200 gram yapacak. Çarpı 100 diyorum. Bakın tekrar vurguluyorum. Kütlece yüzde derişim formülünde biz çözelti kütlesini yazıyorduk. Yani çözücü artı çözünen. Molalitede ise burası sadece çözücüydü. Buradan işlemleri yapacak olursak sıfırlar birbirini götürsün. 200 bölü 12 bizim kütlece yüzde derişimimiz olacak. Bunu da sadeleştirirsek 4'e böldüğümde arkadaşlar 50 bölü 3 yapacak kütlece yüzde derişimimiz. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacaktır.